Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz sonunda sonunda Brawl Stars'a efsanevi karakter getirmeyi başardık. Brawl Talk'ta zaten efsanevi karakter Chester arkadaşlar, o karakterin adı. Ve bugün Onur Bilge çekmiş, onu da sizlerle bakacağız. Bakalım Chester karakteri ne kadar güçlü. Dün, dün şey arkadaşlar Grey bakmıştık gizemli, bugün de Chester vakti. Hemen isterseniz başlayalım. Ama siz de öncelikle like atmayı, abone, <coughs> abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Hemen isterseniz başlayalım. Shelly ile başlıyoruz. Allah. Tamam. Uy, uy, uy. Shelly'yi aldı, güzel. Nita. Oha, Nita'yı bile aldı. Oğlum bu bunu da alabilir. Koltuğu alabilir. Gittikçe menzili atışları uzuyor böyle, menzili falan. Bunu da alırsa yuh. Yok, alamaz abi. Güzel karakter, bayağı iyi. Hem de bir tane efsanemiz varsa bunu açmayı başlayabilirsin diye bir şey diyordum Brawl Talk'ta. El Primo'yu alamaz. Alamadı bile. Barley'i aldı, güzel. Poco. Poco'yu da aldı. Rosa. Rosa. Uy. Evet. Jesse. Jesse'yi aldı. Din Dynamike. Dynamike'i para parça etti. Tiki de para. Bak hiç vuramaz. Tik. Evet, hiç vuramadı. Valla Chester para parça ediyor ve efsanevi. O sekiz bin affeder mi be? Bunu alabilir. Evet. Daryl'ı alamaz. Ya. Daryl'ı alamazsın bence. Penny, Penny'yi alırsın ya. Olursun yani ya. Alırsın, alırsın. Evet, alırsın. Ee, kar zaten normal. Normal abi, normal. Jackie alırsa yuh. Ama Jackie'yi alamadı. Neredeyse alıyordu bu arada. Gaz. Gas'a bakalım. Gaz'ı da aldı. Güzel.
Boyunu aldık, güzel. Çok iyi. Ems, Ems uzaktan tabii ki alamaz. Stu'yu Stu'yu aldı. Piper güzel dövüşme ve aldı. Pem'i alamazsın. Alamaz. Oha, neredeyse alır da. Frank'ı kesin alamaz. Çünkü oha be. Direkt dört atışta falan yok etti. dört üç atışta falan filan. Bibi'yi neredeyse alıyordu var ya. Allah. Yanlış söyledim. Bibi'yi aldı bu arada. Uy. Tamam. Edgar. Uy, Edgar'ı doksan aldı. Griff'i aldı. <laughs> Griff'i alamadı. Grom. Grom'u yani Grom'u alır. Şimdi Bonnie'ye Bonnie'yi basıyorum. Evet. Hop hop ve çok iyi bir performansla Chester alıyor. Tora'yı da aldı. Tabii yakından herkesi paramparça ediyor. Max'i de alabilirsin. Gittikçe haza, hasarı uzayan bir karakter. Aa, beraber oldu. Allah Allah. Sprout'u da aldı. Byron aldı. Chester. Chester diyorum lan. Şey neydi onun adı? Ha, Gray Gray. Chester değil. Hadi bakalım. Uy, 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 uy. Evet. Sen de ya alırsın abi. Evet.
Meg'le bakalım, büyük robotu alamaz bence. Büyük robotu çünkü çok güçlü. Gale'la savaşıyor. Süper. Search. Evet. Vallahi oh my god. Oh my god gidiyor. Şimdi evet. Albay Albay Rafs'ı da aldı. Beni bakalım alabilir mi? Al, aldı. yüz, yüz yirmi canlı mı? Oha! Uy, güzel şey yaptı. Evet. Uy, Fengi de aldı. Güzel. İyi de paramparça ediyordu. Paramparça ediyordu. Paramparça ediyordu. Ça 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 ediyordu. Ça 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 ediyordu. Ça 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 ediyordu. Sen. Bakalım. Oha, sen affeder mi be? Bastır. Bastır. Vallahi paramparça etti. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.